Merhaba arkadaşlar, ben Ogi, yani Emre Sişen kişi.
Abo.
Beni siksin.
Ne diyor?
Ya bak orospu çocuğu her videoyu açtığında şunu yapıyor ya. Ebesini sikeceğim.
<laughs>
Burayı keser misin?
Peki biz beşinci bölümde miyiz biz?
Kesmeyeceğim amına koyayım.
Biz beşte miyiz?
Hayır.
Yes.
Kaçtayız biz? Kaç?
Bu bilmem on yedi on altı olacak.
Her şeye rağmen.
Bataklık ateşinden sonraki senaryo değil mi bu?
Aynen.
He.
Daha on senaryo falan daha var yani.
Var var on tane daha var.
Çok varmış oğlum, o ne öyle ya?
Önümüzde daha çok uzun yollar var.
Çok var ya oğlum, o ne ya?
Olsun olsun. Olur olur yeriz.
Bu bitmez ki.
Olsun.
Nafi abi.
Heh, efendim.
Lan diyeceğim sözü unuttum.
Ha başladık, tamam.
Şu, şu eklentilere gel.
Üf, kostüme bak be.
Kostüm diyor bizde röçelle amına koyayım. <laughs>
Ha kardeş, sizi bilin, sizi alakadar etmez. Ben de durun bir dakika, yükleme yapacak.
Tekne gidiyor.
Durun.
En son Emre abiyle biz bir şey...
Tamam, tablo, tablo çıktı.
Bir dakika Emre abi.
Efendim.
Emre abi bir dakika. En son seninle biz ikimiz yaşıyorduk. Bundan nasıl yaşıyor?
Evet.
Çık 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 çık
Bir,
E, reslendi.
öldü.
Atlayın lan.
bir herkes dursun, bir durun, bir durun.
Atlayın siktirin gidin.
Bir dur.
Söyle hadi söyle söyle.
Tamam, silah se-, silah sesinin seviyesine baktım. Okey. Lan biri beni bıçaklıyor.
Bu arada bende crowbar katana olarak gözüküyor.
Hadi kızlar hadi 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 gelin. Olaylar olaylar. Onu sik.
Dur tabancayı alayım.
Ne oluyor lan? E, oğlum hani şey yok, taramalı yok.
Gel gel sikiş var.
Yok abi böyle baş...
Burada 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 gelin gelin.
Olamaz. Olamaz. Kişi var.
Lan ne oluyor? Bir dakika biz zorda oynuyorduk değil mi?
İçeri gelin, içeride silah dolu.
Zorda mı oynuyor?
Neyde oynuyoruz bilmiyorum.
Yo, aa ben onu ayarlamayı unuttum.
Kanka yapma, Ogi önden koşar o zaman.
Aa.
Kaçta yaptığımı bilmiyorum vallahi. Onu bir diye ayarlayayım. Nasıl buradan nasıl daha şey oylama yapıyorsan oylama. Zorluk derecesini değiştir.
Oy silah bak.
Normaldeymişiz. Gelişmişe mi getireyim?
Gelişmiş yap. Gel ama E S C oylama yap, dur. F bir ver. F bir. F bir vermeyen o gider.
Seri F bir, seri F bir.
F bir vermeyen o gider.
Oğlum versenize F biri.
Lan onu sikeyim. Hunter. Verdim ben F bir.
O F biri vermeyen Olcan F bir verdi.
Ben de verdim.
E kim vermedi?
Ben verdim.
Kim vermedi? Kim vermedi?
Hah daha yeni şey yaptı. Bilmiyorum. Kendi kendine zaman saymış demek ki.
Sence Nafi abi.
Kanka galiba ben. Galiba ben.
Sen ver onu.
Durun kardeşim bir dakika, ses seviyelerini bir alacağız yanlışlıkla.
Bomba falan aldınız değil mi?
Almaz olur muyuz? Emre bir konuş.
Alo.
Heh, tamam. Bomba nerede alınıyor lan?
Arkada arkada.
Hani?
Abi işte.
Gel.
Bu arada Nafi abi
Kaldı mı?
Vardır var.
vektör nasıl elimdeki?
Güzel güzel, dur bakayım.
Bak burada yanıcı var.
Dur şuradan bir medkit alayım.
Sikim Sonic Uzi'yi güzelim vektora çevirdim.
Aa varmış fazladan. Dur dur ben şunu basayım. Canımı direkt yok ettiniz.
Kim yok etti?
Kim etti ya?
Nafi denilen bir şerefsiz. Besini sikti.
E, Ogi, Ogi bitirdi bölümü, sığınağa gitmiş.
Oho. Ayıptır ya. Al işte.
Charger da kafayı yemiş. Boşluğa saldırıyor kaç bölümdür.
Ya oğlum bırak, help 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 help.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizin için her gün beş video çekiyoruz.
Oğlum double giriyorlar. Böyle takımı sikeyim ben.
Kanka vuramıyor. Vurdum.
Ben de
Allah aşkına bir şey soracağım. Bir tane geri zekalı var takımda. En önden gidiyor arada, arada en arkadan gidiyor.
Kim kanka? O Fight for Freedom mu?
Yani
Tam bir şerefsiz böyle.
siz de gelişmiş olayın inanmaz amına koyayım.
Kanka bir dakika sesinizi bir tık daha açacağım. Bir ayarlayamadık lan şu sesi.
Öldüm amına koyayım, öldüm. Andre arkanda bir zombi var.
Hayır bak şerefsiz onu yapıyor, hiç ses de çıkmıyor, fark ettin mi?
Olcan bekle, Olcan bekle, Olcan.
Bir şey de demiyor.
Sikeceğim kafasını amına koyayım, geberteceğim.
O, oğlum onu öldürsek aslında, düşürsek direkt. Emre.
Deli ediyor beni ya.
Durun lan.
Çocuğun ortası yok ya.
Buradaki...
Andre seri gel.
Durun abi.
Oğlum silah çok iyi lan bu arada.
Evet abi çok güzel gözüküyor değil mi? Sikim Sonic o silah. Çok güzel.
Tank mı geliyor? Aynen öyle.
Evet.
Gel tank. Gel babana. Gel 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 gel. La daş atılır mı? İnsan babasına daş atar mı? Ayıp ayıp. Ya bana ateş ediyor. Ne yapıyor abi? Olmaz böyle.
Yok artık.
Ay çok saçma amına koyayım dur.
Yanına gidiyor ölüyor sonra çok saçma diyor.
Gelişmişte oynuyoruz oğlum.
Lan tank sana gerçek hayatta bir koysa o on parçaya e
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Oğlum bu çok vuruyor lan. Lan bu çok vuruyor.
E abi gelişmiş.
Oğlum gelişmişte oynuyoruz.
Sana geldi, sana geldi, sana geldi.
Siktir lan.
Bu arada eğilerek ateş edin. Bu arada cidden bayağı etkisi oluyor.
Nafi kaldırsana beni.
Oh.
Neyse kardeşim dur. Bekle tamam.
Bana gelecek kesin. Yok gelmiyor. Ananı sikerim. Bana gelme. Bana atma. Koş.
Geldim geldim.
Koş. Kış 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 kış.
Heh. Gidiyorsunuz mu?
Tarayın lan şunu. Ha öldü.
Görüşürüz. Ha, dayım duruyor mu?
Oh.
Tamam.
Dursun dursun. Tamam hadi gö- tamam hadi görüşürüz.
Bak Emre abi.
Efendim.
Emre abi çömelince tank saldırmıyormuş.
Ya.
Ciddiyim.
Deneriz amına koyayım. Ağzına bir tane vuracağım.
Tank kendi Yok abi cidden. Charger falan saldırmıyormuş.
Durun one minute one minute one minute one minute. Geldim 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 geldim.
Emre abi kullansana şeyini.
Neyi?
Hapını.
Aa doğru lan.
Hap mı? Hap hap aman ban yemeyelim bak. Hocam hap diyor.
Painkiller kardeşim, painkiller.
E, hap işte. İçinde ne var painkiller'ın? Yarak mı var?
Evet.
Senin içtiğinde olabilir.
Ya kardeşim senin için söylemiştim ya.
Bunlar niye tek hit ölmüyor diye değil mi? Gelişmiş diye.
Abi Jackie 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 Jackie. Lan takım. Öldüm.
Ha smoker tuttu smoker. Ha.
Ha bırakın ben.
Nasıl öldün hani?
Ben böyle takımın amına koyayım.
Uza.
Ya ben niye her zaman yerdeyim ya?
Kanka dur kaldıracağım. Gel kanka gel. Oğlum arada kalıyor.
Mermim bitti, ne yapayım?
Lan kaldıramıyor.
Bırak bırak, ilk bir tara, ilk bir tara.
Benim de mermim bitti. Kalk lan.
Benim de mermim bitti.
İbne.
Benim de bitti mermim.
Aha sıçtık.
Ne sıçtık?
Can yok. Evleri gezin.
Komşu.
Komşu aha can. Hemen kullanalım.
Nerede bakın?
Çaldım direkt.
Ya benim benim de canım.
Canım yok göt.
Lan kapıyı aç. Nafi abi odayı sıkıştırdık.
Ya çıldıracağım ya.
<laughs>
Ananı Emre tarıyormuş, korktum lan.
Lan.
Senin balına sokayım.
Kaç niye sıkıyorsun bana?
Sana sıkmadım kardeşim. Orada bomba vardı, onu patlatıyordum. Jockey geliyor.
Hani?
Nerede bu?
Nerede? Ben niye görmedim?
Valla çok pis ses geliyor.
Anırıyor o yüzden.
Andre'yi takip ediyorum.
Aa burada.
Oha ta nerede? Onun sesi niye bana o kadar yakın geliyor?
Nerede ki?
İleride solda.
Uzaktaydı ya.
Bir şey diyeceğim. Nerede? Buradan gideceğiz bence. Karaçsel diyor bak. Lan Jackie.
Ben bulamadım.
Jackie geliyor. Hoş lan ibine.
Ah be, Andre atlasaydı keşke.
Alma onu.
Oğlum yanlış yolda mıyız? Bir yolu bulalım hadi. Seri seri.
Bilmiyorum valla.
Olcan yolu bul oğlum. Hunter geliyor.
Kokla. Hunter nerede?
Öldü öldü.
Yavşak Ogi biliyordur ya.
Oy korktum amına koyayım. Dibimden çıktı ibne. Bir şey diyeceğim. Gelişmiş miyiz emin misiniz? Charger çok çabuk öldü sanki.
Evet. Oğlum Charger kolay öldü çünkü tarıyoruz hayvan gibi.
Bilmiyorum.
Bu taraftan bu taraftan.
Canlandırıcı var. Canlandırıcı var.
Her şeyi alalım, her şeyi alalım. Aha mermi kalmadı, sıçtık. Küçük küçük küçük.
Lan dur. Amına koyayım oğlum. Bir şey de alamadık ki. Canımızı fulluyor.
Burada pipe bomb var.
A K kırk yedi var burada. Üf, çok güzel skin ya. Normalde siksen sevmem A K'yi ama skin'i çok güzel.
Tank mı geliyor?
Evet. İyi siz halledersiniz. Ben burada takılıyorum.
Bilmiyorum ki lan. Şu an sizdeyim. Arkanızdayım.
A K nerede?
Ne A K'si lan?
Burada yanımda.
Allah'a mı?
Hoş lan.
Dur geliyorum, bende de silah yok.
Evet yanımda A K var. Çabuk gelin.
Andre nerede lan? Ha buradaymış.
Buradayım abi. Bak o sola dön bak şurada. Lan.
Gel gel silah al, silah al, silah al.
Hani lan?
Abi burada ya görmüyor musun?
Silah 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 silah.
Gel gel burada burada burada. S G de var.
Hoca A K kırk yedi. Ha,
S G var. S G alırım ben. Aynen.
üçlü üçlü sıkmasa güzel silah ama üçlü üçlü. Lan.
La bir şey yakaladı. Düştü. Help me.
Yok.
Guys.
Yok ya bir tek karı sensin ya. Erkek erkeği olmaz bu işler.
Evet oğlum, ben de kostümlüyüz.
Bana vuran...
Evet benim kostümüm. Benim tipim nasıl abi? Bir baksana bana.
Bakayım. Normal ya. Maskeli falan böyle.
Üf, çok karizma değil miyim takım elbisenin?
Dur oğlum dur sana bir basayım.
Razı olun. Bana değil Nafi abiye basaydı onun canı daha az.
Onun ben amına.
Ölüyorum lan. Ölüyorum lan.
Gebert. Ne bileyim oğlum, oyun şey Andre'yi gösterdi.
Ya sen inanma ona ya.
<laughs>
Fake info hocam o.
<laughs> Nafi abi ölsün. Ya yürü git.
Burada ne var? Baş.
Oy eyvallah eyvallah. Adamlık görün lan. Adamlık görün lan. Bak Ogi gene en önde ya. Ben çıldıracağım ya.
Bırak gitsin ya.
Bir gün bir tank gelecek, o bir vuracak.
Ananı sik.
Lan. Bu ne lan, hem splitter hem smoker.
Vallahi ikisi bir arada.
Bir de bunların hikayesi de var biliyor musunuz? Mesela smoker sigara içen adamlar. Enfekt yok.
Smoker Spitter'ı mı sikiyor? Jockey the Hunter'ı.
Hayır öyle değil yani. Aslında böyle bir şey olması,
Dibimizdeki adamı niye kimse öldürmüyor? Aha.
böyle bir şey olması normal yani. Eğer kuduz, kuduz mu?
Heh.
Aynen yanlış.
Kuduz Ogi. Ogi kuduz.
Ah, tabii canım.
Kuduz yok. Eğer kuduz enfekte geçirirse, mutasyon olursa bu hale dönüşme şeyimiz var yani.
Gelin gelin.
Ya zombi bir siktir. Nafi abi sen mi sıkıyorsun?
Ben zombiye sıkıyorum, sen önüme geçtin lan.
Abi tahtadan atladım. Zombi tahtadan da mı atladım?
Yalan yalan.
Nafi abi mermi bitmiş. Bir götünden iki tane çıkarsana şöyle.
Aman aman aman.
Tuvalette yapıyorsun zaten hazır.
Emre nereye gidiyor lan?
Jockey sesi. Evleri dolaşıyorum öyle ya.
Emre abi ev alacak herhalde.
Üh.
Ev bakıyor ya.
Harbi amına.
Beğenemedim. Ne yapıyorsun?
Kaç artı kaç? Abi bunun duvarlar. Oo bunun tavan gitmiş abi. Buna vereceğim parayı. Git başka bir şeye ver. Bak bura güzel bakayım. O iyi burada bak aile var burada.
Emre, Emre. Nafi, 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 Nafi.
Sığınağı buldum, sığınağı buldum. Oha hocam neredesin?
Nafi.
Abi arkanda arkanda abi.
Ha. Kardeşim.
Boş ver ya boş ver ne olacak? Abi,
Yok lan, bilerek bekledim ölsün diye ibne ya.
altı üstü olur.
Lan çadıyı ben nasıl çıldırttım? Aha bomba atmıştım.
Oha ben kaçıyorum. Görüşürüz. Hiç umurumda değil. Cadı.
Orospu geliyor. Lan siktir git.
Cadıyı tanımam ben.
Oh! Orospu. Ya o amına kodum benim arkamda beni droplayan salak kim? Arabaymış.
<laughs> Kim alabilir?
Şerefsiz abi sen miydin?
Yok lan. Yok kanka, arabaya çarptım da arabanın solunda ben vardım.
Lan smoker. Smoker tepemde.
Abi
Nerede?
Nerede?
ileride şey var, ileride şey var, sığınak var. Siktir edin oyunu, kaçın.
Yardım edin.
Geber amına. <laughs>
Vallahi bu. Lan.
Ogi kaldır, koruyorum Ogi kaldır. Biri korusun beni.
Oğlum dur, zombileri tanıdı.
dört H P'yim.
Aman okuduklarım. Alın. Pipe bomb attı. Pipe bomb.
Lan sığınak hemen ileride amına koyayım, koşun sikerim.
Ne smoker? Lan zombi siktir git.
Koş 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 koş. Andre gel lan.
Canım çok az. Abi canım çok az. Gelemiyorum.
Koş.
Nasıl gelemiyorsun?
Yürümüyor karakter. Zombiler vuruyor.
Charger öldü.
Ya abi şurada lan sığınak şurada, beni biri kaldırsın. Lan kaldır kaldır, <laughs> sadece geçecek şey de değiliz.
Görüşürüz Emre abi. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
<laughs> Oğlum çok zevkli şunu yapmak. Yemin ediyorum çok zevkli ya.
Bay bay. Ben tek yaşayacağım. Hepiniz ölün. Gelmeden basayım medkitleri de.
Lan.
Aha.
<laughs> Lan koru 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 koru.
Ha,
Geri yattı.
<laughs> Ölüşü gördüm bak yine. Bir mermi attım bir tane.
Oğlum ben de onu Andre'ye yapacaktım ya. İçerideydi şerefsiz.
<laughs> Çok iyi ya, çok iyi ya.
Ya ağzına amına koyayım.
Şerefsiz ya.
<laughs>
Önden gidiyor, canını azaltıyor, sonra geliyor bize kızıyor. Durun geliyorum, kapımı açacağım.
Tank katili.
Kapılar hep gazlı var. Yok.
Bu cadıya vuramamışım lan.
Sen kes. Şerefsiz kaçtı amına. Gıcı beni altta hoplattı.
Evin oradan ama sıktım. Demek ki sana ateş etmişim, pardon.